Niye yapamayacakmışım?
Beni bırakamazsın.
Başka çarem yok. Senin bir ailen var. Benimse hiçbir şeyim. Burada kaldıkça tükenip gideceğim. Zaten herkes beni kullanıyor.
Ben seni kullanmıyorum.
Keşke inanabilsem.
İnan bana. Seni çok seviyorum. Söyle. Sen de beni sevmiyor musun?
Seviyorum.
Peki o zaman neden terk ediyorsun?
Bizimki çıkmaz yol. Anladın mı? Devamı yok.
Yanılıyorsun Leyla.
Ne yanılıyorum be? Ne yanılıyorum? Karını mı terk edeceksin? Çocuklarını mı bırakacaksın? Söylesene. Sen adam mı kandırıyorsun? Gel hadi. Gel bir hayat kuralım seninle. Sadece ikimiz. Bu şehirden gidip sadece ikimiz için yaşayalım.